Çok soğuk bir kış günü padişah, tebdili kıyafet gezmeye karar vermiş. Yanına başvezirini alıp yola çıkmış. Bir dere kenarında çalışan yaşlı bir adam görmüşler. Adam elindeki derileri suya sokup döverek tabaklıyormuş. Padişah ihtiyarı selamlamış. Selamün aleyküm ey pirifani ve aleyküm selam ey Serdarı Cihan. Padişah sormuş. Altılarda ne yaptın? Altıya altı katmayınca otuz ikiye yetmiyor. Padişah gene sormuş. Geceleri kalkmadın mı? Kalktık, lakin ellere yaradı. Padişah gülmüş. Bir kaz göndersem yolar mısın? Hem de ciyaklatmadan. Padişahla başvezir adamın yanından ayrılıp yola koyulmuşlar. Padişah başvezire dönmüş. Ne konuştuğumuzu anladın mı? Hayır padişahım. Padişah sinirlenmiş. Bu akşama kadar ne konuştuğumuzu anlamazsan kelleni alırım. Korkuya kapılan başvezir, padişahı saraya bıraktıktan sonra telaşla dere kenarına dönmüş. Bakmış adam hala orada çalışıyor. Ne konuştunuz siz padişahla? Adam başveziri şöyle bir süzmüş. Kusura bakma, bedava söyleyemem, ver bir yüz altın söyleyeyim. Başvezir yüz altın vermiş. Sen padişahı Serdar-ı Cihan diye selamladın. Nereden anladın padişah olduğunu? Ben dericiyim. Onun sırtındaki kürkü padişahtan başkası giyemezdi. Vezir kafasını kaşımış. Peki, altılara altı katmayınca otuz ikiye yetmiyor ne demek? Adam, bu soruya cevap vermek için de bir yüz altın daha almış. Padişah, altı aylık yaz döneminde çalışmadın mı ki kış günü çalışıyorsun diye sordu. Ben de yalnızca altı ay yaz değil, altı ayda kış çalışmazsak yemek bulamıyoruz dedim. otuz iki ise ağızdaki dişten kinaye boğaz. Vezir bir soru daha sormuş. Geceleri kalkmadın mı ne demek? Adam bir yüz altın daha almış. Çocukların yok mu diye sordu. Var ama hepsi kız, evlendiler, başkasına yaradılar dedim. Vezir gene kafasını sallamış. Bir de kaz gönderirsem dedi. O ne demek? Adam gülmüş. Onu da sen bul. Bilgelik ömrümüze anlam katmakla kalmayıp imtihanı kazanmamızı da sağlar. Makamlar gelip geçicidir. Önemli olan bulunulan mevkiin hakkını verebilmektir.